Anne bıktım ben bu kızından ya. Parktaki eğlencesi bitmek bilmedi. Kaydıraktan indi tahterevalliye bindi. Tahterevalliden indi salıncağa bindi.
Abla sen de bindin benim her bindiğime.
Ay canım sıkılmasın diye bindim ben.
Ay çocuklar ne konuşuyorsunuz? İkiniz de doğru banyoya. Bu üstünüze başınıza nasıl bu oturma odasında durabilirsiniz? Hadi kış kış.
Her gün banyo. Bıktım ya.
Önce ben banyo yapacağım. Çünkü sen etrafı çok kirletiyorsun. Ayrıca küvetin üstünden havlunu da alır mısın?
Evin küçüğü benim ama hep senin istediklerin oluyor.
Ay nereye gitti ördeğim?
Anne ablam banyodan çıkmak bilmiyor, daha benim işim gücüm var.
Tamam kızım, ben şimdi onunla ilgilenmeye gidiyorum. Sevde kızım çık artık, yeter. Bir saat oldu sen de.
Anne çok güzel. Lütfen birazcık daha durayım.
Kızım buruş buruş oldun, çık artık, kardeşin girecek.
Of tamam. Anne benim karnım çok acıktı. Ne hazırladın?
Abla şu köşedeki oyuncaklarından oynayabilir miyim? Hep kendi oyuncaklarımla oynuyorum. Onlardan canım sıkıldı. Biraz da seninkilerle oynayacağım.
Veremem. Oynamasam da veremem. Onların hatırası var bende.
Zaten versen şaşardım.
Çocuklar ben evi süpüreceğim. Kızım sen Viledayla sil. Kızım sen de toz al he mi?
Niye anne? Misafir mi geliyor?
Evet yavrum, teyzenler geliyor.
Oley oley! Teyzem geliyor. Teyzemin kızı geliyor.
Ama ben kimle oynayacağım?
Sevde, arkadaşın gelince kardeşini ihmal etmezsin değil mi?
Anne zaten yılda bir geliyorlar. Lütfen bari o zaman yalnız başımıza kalalım. Bizim onunla yapacağımız çok şeyler var.
Tamam tamam abla. Ben boyama yaparım.
Tamam o zaman ben sana şu eski kısalmış boya kalemlerimi veririm. Gerçi çok seviyorum onları ama... İlk önce onunla çiğ köfte yemeye gideriz. Gerçi o çiğ köfte sevmiyor. O zaman ona da döner alırız. Hmm, sonra sekizde sinemaya gideriz. sekizde sinemadan sonra biraz yürüyüş yolunda gezeriz. Sonra eve gideriz. O Hint filmlerini seviyor. Gerçi ben sevmiyorum ama birkaç tane Hint filmi seyrederiz. Ay, hayali bile ne kadar güzel.
Anne, bir şey soracağım. Hani bizim koltuklara oturamıyoruz ya. Teyzemler oturacak mı?
Kızım bu bir adettir. Bu misafir odalarına girilmez, oturulmaz. Ancak misafir gelir, onlar bile oturmazlar hatta. Mutfakta ağırlanırlar.
E o zaman bu koltuklar hiç kullanılmadan mı eskiyecek? Anne, İnşallah Sevde biraz büyümüştür.
Yavrucuğum sen büyüdün, o da büyümüştür tabii.
Anne, ben akıl büyümesinden bahsediyorum. Her gelmemde miniş videosu çekelim diye tutturuyor. Yorumları okutturuyor. Bir de çok abonesi varmış diye hava atıyor. Acı acı çiğ köfte yedirttiriyor. Artık çiğ köfteden soğudum. Ceren, hadi gel bizim odaya gidelim. Ya Sevde, beni çekiştirme. Seninle dışarıda harcarız diye bu parayı biriktirdim. O para az, yetmez bize. Al bu parayı da o paranın içine kat. Bu kağıt para ama annen kızmasın. Bu benim harçlığım. Ben her gün bundan bir tane alıyorum. Annemle konuşmanın zamanı gelmiş. Aldırdın şu şekerleri. Ağzımız burnumuz yapış yapış oldu ya. Ama çiğ köfte yedikten sonra ağzım çok yandı. O yüzden şeker aldık. İşte sana bahsettiğim o meşhur dondurmacı. Aa, ne kadar tepki verdin. Bilseydim şekerden önce dondurma alırdım. Cansu, Ezel, ne yapıyorsunuz siz burada? Bir sandalyede sen çek altına. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Sen de mezuniyete katılmamıştın değil mi? Evet ya, ne o öyle? Küçük sınıfları da katmışlar. Bakar mısınız? Bize üç tane milkshake verir misiniz? Milkshake yok ama Maraş usulü dondurmamız var. Alır mıydınız? Biz az önce birer külah yedik. Çok güzeldi tadı. Aa, şunlara bak. Beni de yanlarına çağırmıyorlar. Ay çok alemsin. Neyse, arsızlık edeyim. Ben onların yanına gideyim. <clears throat> Ceren. Ay Sevde, sen eve git, ben geliyorum. Nasıl yani? Daha sekizde sinemaya gidecektik. Sinemaya başka zaman gideriz. Hem senin şimdi burada canın da sıkılır. Sen en iyisi eve git. Ama hani video çekecektik? Ay kusura bakma, sen tek çek. Bileydim kardeşimi alırdım yanıma. En azından o iyi arkadaşlık ediyor bana.
Canım çok sıkılıyor. Bir video daha mı izlesem?
Canım kardeşim, sen ne kadar eğlenceli bir kızmışsın aslında.
Ablam yeni mi anladın değerimi?
O kadar da havalanma. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin de uzun zamandır görmediğiniz arkadaşlarınız değişiyor mu?